Hiç durup düşündünüz mü? Hayatımızın ne kadarı bir sonraki adıma yetişme telaşıyla geçiyor. Sabah uyanır uyanmaz aklımıza gelen ilk şey o gün yapılacaklar listesi oluyor. E-postalar, toplantılar, son teslim tarihleri. Modern dünya bize durmaksızın hadi, daha hızlı, daha çok diye fısıldıyor. Peki ya ruhumuz? O bu hız treninin neresinde? İşte tam bu noktada İtalyanların hayat felsefesine sızmış o sihirli kelimeler devreye giriyor. Dolce far niente, yani tatlı hiçbir şey yapmama sanatı. İlk duyduğunuzda kulağa tembellik gibi gelebilir, değil mi? Ama inanın bundan çok daha fazlası. Bu bir isyan değil, bir yeniden doğuş, zihinsel bir detoks. Bir düşünün, en son ne zaman hiçbir şey yapmak için kendinize izin verdiniz? Ama gerçekten hiçbir şey, telefonu bir kenara bırakıp sadece pencereden dışarıyı seyrettiğiniz bir an ya da bir park bankında oturup yüzünüze vuran güneşin tadını çıkardığınız bir öğleden sonra. İşte Dolce Far Niente tam olarak bu anların kutsallığını fark etmektir. Bir fincan kahvenin kokusunda, bulutların yavaşça hareket edişinde, uzaktan gelen çocuk seslerinde kaybolmaktır. Bu bir kaçış değil, aksine kendimize bir dönüş. Sürekli bir şeyler üretme, başarma ve kanıtlama baskısı altında o kadar eziliyoruz ki kim olduğumuzu unutuyoruz. Biz sadece çalışan, üreten makineler değiliz. Biz hisseden, hayal kuran, nefes alan, dinlenmeye ihtiyaç duyan varlıklarız. Tıpkı bir enstrümanın doğru sesi verebilmesi için akort edilmeye ihtiyaç duyması gibi, zihnimizin ve ruhumuzun da ara sıra sessizliğe ve durgunluğa ihtiyacı var. Bu tatlı hiçbir şey yapmama anları aslında en verimli olduğumuz anlardır. Çünkü o sessizlikte içimizdeki gürültü susar. Zihnimizdeki sis dağılır ve düşünceler berraklaşır. Yaratıcılık, ilham ve o çok aradığımız büyük fikirler genellikle biz onları kovalamayı bıraktığımızda kapımızı çalar. Kalp atışlarımız yavaşlar, omuzlarımızdaki o görünmez yük hafifler. İşte o an kendimizi yeniden duymaya başlarız. Belki de modern hayatın en büyük yanılgısı boşluğu verimsizlik olarak görmesidir. Oysa boşluk yeni olanın doğabileceği tek alandır. Tıpkı bir ressamın tuvalindeki beyaz boşluklar gibi hayatımızdaki o hiçbir şey yapmama anları da resmin bütününü anlamlı kılar. Peki bunu hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Küçük adımlarla başlayın. Her gün kendinize sadece on dakika ayırın. Bu on dakika boyunca hiçbir hedefiniz olmasın. Sadece oturun. Nefes alın. Etrafınızdaki sesleri dinleyin. Bir çiçeği inceleyin. Bir müzik açın ve gözleriniz kapalı dinleyin.
Bu anları bir görev gibi değil, kendinize verdiğiniz bir hediye olarak görün. Çünkü hayat sadece tamamlanması gereken görevler listesinden ibaret değildir. Hayat, anların toplamıdır. Ve bazen en dolu anlar hiçbir şeyle doldurmadıklarımızdır. Kendinize o tatlı boşluğu hediye edin. Bırakın zaman yavaşlasın, bırakın ruhunuz nefes alsın. Çünkü bazen en güzel şey gerçekten de hiçbir şey yapmamaktır. O, hiçbir şeyin aslında her şeyin özü olduğunu keşfedeceksiniz. Bu videoda benimle birlikte bu sakin yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Eğer bu düşünceler size de iyi geldiyse kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.